Evet, deprem oldu, enkaz altında kaldı, öldüler. Ama bundan dolayı işte kimseyi de suçlamamak lazım. Tabii son tahlilde acı bir şeydir. Yani şimdi teselli gibi söylendiğini şey düşündüğümüz bazı sözler veya güya imani bir tefekkür gibi söylenmiş gözüken bazı sözler Akif, biraz deşelediğinizde bakıyorsunuz ki aslında ne teselli için ne de bir imani ders olarak söyleniyor. Biraz da deştiğinizde altında çok farklı. Ne bileyim kişinin aidiyetinden, ne bileyim e, anlayışından, siyasi e, görüşüne kadar yani bir dizi şey meseleyle irtibatlı.
Dünyevi anlayışı durumundan.
Hatta oraya dair bir şey e, tamir etme. Orada bir e, şey olmasın. E, benim e, zihniyetime, anlayışıma, taraf olduğum e, zemine bir e, halel gelmesin e, düşüncesiyle aslında güya bazı şeylerin söylendiğinde göre bu zaten apayrı bir şey, e, problem.